Ben Adil Burak Aydın. Şu an festival gezen bir kısa filmim var. İsmi Hayaller, Umutlar ve Dönen Yunuslar. Günümüz dünya sinemasının özellikle indie sinema dediğimiz şeyde bahsedilen şeyler genelde sosyal politik konular oluyorlar. Bunun konular çok önemli konular ve konuşulması gereken konular bence. Kameranın on bir sürü hareketi var. Bir kafa hareketi gibi. Ee, genel olarak filmi buna dair kurduk. Başarılı bir ışık sistemiydi. Asla bir güneşten farklısını görmedik. Yani çok başarılı bir kurulum, çok başarılıydı her şey. Ee, Altın Portakal'da da, e, Ankara'da da, İzmir'de de olmaktan çok gurur duyuyorum. Çok mutluyum.
Herkese selam, ben Yücel. Bir süredir zamanlama ve plan eksikliğinden devam edemediğim Sorduğum video serisine yetenekli ve genç yönetmen arkadaşım Adil Burak Aydın ile devam ediyoruz. Öncelikle çekimler için bana mekan desteği veren Döğen'de Kalamiş Art Gallery'e çok teşekkür ederim. Burak'ın çekmiş olduğu Hayaller, Umutlar, Dönen Yunuslar kısa filmi Antalya Altın Portakal Film Festivali ve Ankara Film Festivali kısa film yarışması finalisti. Ayrıca İzmir Kısa Film Festivali'nde de özel gösterimde. Öncelikle katılımdan dolayı kendisine çok teşekkür ederim. Biraz hasta ve halsiz olduğunu söylemişti fakat beni kırmadı ve sorularıma cevap verdi. Videomu ilk kez izliyor olabilirsiniz diyerek hızlıca kendimden bahsedeyim. Ağırlıklı olarak reklam ve tanıtımda film yapım alanında çalışan kamera operatörü ve görüntü yönetmeniyim. Boş zamanlarımda film yapımı ile ilgili niş içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Videonun dinlenebilir bir versiyonuna Spotify'dan ulaşabilirsiniz. Lafı çok uzatmadan sorulara geçmek istiyorum. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Kısaca kendinden bahsedebilir misin? Bir de sinema tutkusu sende nasıl başladı?
Tabii ki.
İlk ilham kaynakların nelerdi?
Ben Adil Burak Aydın. Şu an festival gezen bir kısa filmim var. İsmi Hayaller, Umutlar ve Dönen Yunuslar. E, bu benim ilk gerçek filmim diyebilirim. Onun dışında yani bu zamana kadar daha önce reklam filmleri çektim. Reklam filmlerinden önce öğrenci filmleri, klipler. Bunları çektim. İlk çektiğim film de e, ve ilk bir festivale katıldığım film de muhtemelen ben on bir on iki yaşlarındayken de. E, film çekmeye öyle başladım. Daha film çekmek nedir, film nedir daha bilmezken ama her zaman televizyona ve e, çizgi filmlere ilgim vardı. Yani hala da inanılmaz bir ilgim var animasyonlara. Onunla birlikte bu gerçeküstü dünyayı sevmeye başladım ve yaratmak istedim sanırım. İlkokulda kendim küçük skeçler yazıp arkadaşlarımla oynardık. Ondan sonra büyüdü, onlar tiyatro oyunlarına döndü. Daha sonra da kamera tutmayı öğrendim ve kısa filmlere evrildi.
Aslında e, ikinci sorum da buna benziyor. Belki cevap vermiş olabilirsin ama belki detaylandırmak istersin. E, ilk kısa filmini çekme sürecin nasıl geçti? O dönemde yaşadığın en büyük zorluk nelerdi?
İlk filmimi on bir on iki yaşlarında çektiğim için o zamanlarda zorluğu pek hatırlamıyorum ama gerçekten belki de çocuk olmak olabilirdi. Onu ilk filmimi kuzenlerimle çekmiştim. Ee, ve okulumuzun bir kısa film yarışması vardı. Orada gösterilmişti. Sonra da birkaç yerde daha öğrenciler arası bir kısa film yarışmalarına katıldı ama oralarını bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ee, onun dışında ondan vazgeçerek bu filmden bahsedersem, ilk kısa film olarak gördüğüm bu filmin en büyük zorluğu e, harekete geçmek oldu. Çünkü on yıldır bir uyku uyumuş gibi bir hal vardı, bir atmosfer vardı üstünde ve bu senaryoyu yazmak beni o uykudan uyandırdı. Ve daha uyumayı düşünmüyorum.
Filmlerinde işlediğin temalar genellikle varoluşsal ve psikolojik derinlikler içeriyor. Bu temaları seçmenin arkasında ne tür kişisel deneyimler ve ilham kaynakları var?
Günümüz dünya sinemasının özellikle indie sinema dediğimiz şeyde bahsedilen şeyler genelde sosyal politik konular oluyorlar. Bunlar konular çok önemli konular ve konuşulması gereken konular bence. Ama bunlar kadar önemli başka bir konuda psikolojik konular, kişisel konular. Çünkü toplumu bireyler oluşturuyor. Ben de toplumun geneline değil o bireylere odaklanmayı seçiyorum. Çevremde çok fazla birey var, çok güzel bireyler var çevremde ve bu insanların her gün farklı dertleri oluyor. Çevrelerinden gelen ya da kendi içlerinde yaşadıkları. Ben bunları anlatmayı, bunları çözüm bulmayı seviyorum. Ben birinin derdini dinledikten sonra ne yazık ki ona çözüm üretmeye çalışan bir insanım. Tam olarak dinleye, dinleyemiyorum onları. Ama dinledikçe de, belki de onlar beni dinlemedikçe de ben onlara belki de izlerlerse anlayabilecekleri bir dünya sunmaya çalışıyorum. Psikolojik konular her zaman hepimizde var. Kalp kırıklıkları, eski aşklar, yeni aşklar, mutluluklar, önemli insanı kaybetmek.
Birçok insanın ortak deneyimi aslında, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Hepimizin, hepimiz için en büyük şey belki de. Bazıları için küçük gelir, bazıları için büyük ama küçük şeyler değil asla. Ben bunları konuşmayı seviyorum. Bir kim-, kimlik arayışını konuşmayı seviyorum. Bir depresyonu konuşmayı seviyorum. Mutluluğu konuşmayı seviyorum. Ben bunların da konuşulması gereken önemli konular olduğunu düşünüyorum.
Hayaller, Umutlar ve Dönen Yunuslar filmi için özel bir görüntü dili oluşturmak istedin mi? Görüntü yönetimi konusunda ve kurgu aşamasında hangi tekniklere öncelik verdin?
Ee, görüntü yönetmenimiz Alp Korfalı ve editörümüz, kurgucumuz Sezer Uçar. İkisi de birbirinden yetenekli, e, müthiş insanlar. Hem karakter olarak müthiş hem yetenek olarak müthiş insanlar. Ee, onlarla da iletişime geçtiğimizde ben şöyle bir dil yaratmak istediğimden bahsettim onlara. Ben seyirciyi o ev ortamında bir arkadaş olarak koymak istiyordum filmin içine. O yüzden ilk baştaki sahnemizde kameranın on bir sürü hareketi var. Bir kafa hareketi gibi. Ee, genel olarak filmi buna dair kurduk. Ama film genel bir dili olmasının haricinde sahnelerin de kendi kamera ve edit dili var. Biz onlara da daha çok dikkat ettik. Yani bir baştaki e, kamera diliyle sondaki kamera dili yine benzer ama farklı. Çünkü farklı amaca hizmet eden e, diller oldular. E, kamera dilimiz genelde e, yani kamerayı handheld kullandık genelde ve doğal ışıklarla çalışmaya çalıştık ama e, tabii ki de yapay e, ışıklarımız var. E, Sevgili Uncle Toz'un bizim için kurduğu e, çok başarılı bir ışık sistemiydi. Asla bir güneşten farklısını görmedik. Yani çok başarılı bir kurulum, çok başarılıydı her şey. E, ve tabii ki de sadece ışık kurulumu değil, o ışığın dilini de oldukça özen gösterdik. Bunu sanatta da yaptık. Sadece e, kamerada değil, sanat dilinde de hani bir konulan bir filme baktığınızda e, her fotoğrafın, her resmin filmin içinde olan bir anlamı olduğunu ve o anlamın da filme hizmet ettiğini göreceksiniz. Mesela afişimizde Wonder Above the Sea of Fog, e, Caspar David Friedrich'in bir çizimi. Biz onun e, benzerini filmin içinde de yaptık ve sol tarafta yine Caspar David Friedrich'in bir çizimi daha var ve altında da kayayı andıran bir şey var. Daha çok ona hizmet etmesini, ilerletme, hizmet etmesini istediğimiz şekilde. Ee, bunun dışında ışığın altında olmak, ışığın, e, ışıktan uzak olmak gibi noktalara da değindik. Biz bilinçli bir şekilde bulutlu bir havada balkon çekimini yapmaya çalıştık. Çünkü bulutlar her hareket ettiğinde ışık artıyor ve azalıyor, artıyor ve azalıyor ve artıyor ve azalıyordu ve bizim buna ihtiyacımız vardı. Çünkü o iç yapı gibiydi. Filmin sonunda kendini, filmin sonunu tabii ki de söylemeyeceğim size ama kendini ikna etmeye çalışan bir karakterin aslında kendiyle şüpheye düşmesi de onu bir de ışıkla vermek istedik. Evet, senaryo zaten bunun üstüneydi ama ışık olmayınca oyuncuyu da göremezsin, senaryoyu da izleyemezsin.
Abi Altın Portakal ve Ankara Film Festivali gibi önemli festivallerde yer almak e, senin için ne ifade ediyor? Bu festivallerin kariyerine olan etkileri neler oldu?
Ben e, Altın Portakal'da da, e, Ankara'da da, İzmir'de de olmaktan çok gurur duyuyorum, çok mutluyum. Bu festivaller e, inanılmaz gurur verici. Bir herhangi bir insanın "Abi ben bu filmi çok beğendim" e, demesi beni çok mutlu ediyor. Bu festivallere gittiğimde de bir anda yirmi kişiden aynı anda duyabiliyorum bunu. Benim için en büyük noktası bu. Benim için en gurur verici noktası da bir sürü insanla tanışıyor olmak. Sektör içinden ve sektör dışından. Bir sürü insanı gösterebiliyor olmak. Bir buçuk yıldır üstüne uğraştığımız şeyin karşılığını alıyor olmak. Bunun dışında tabii ki de köklü festivaller, bunların verdiği ödüller, biblolar vesaire de var ama bizim için en büyüğü oralara davet edilmiş olmaktı.
Hı hı.
En büyük onur bu oldu bizim için.
Kısa film dışına çıkıp uzun metraj veya farklı türlere yönelmeyi düşünüyor musun?
Ben kısa film çekmeyi çok seviyorum. Ama kısa film çekmeyi çok seviyorum çünkü şu ana kadar yazdığım hikayeler kısa film hikayeleri oldu. Eğer bir hikayenin bir buçuk saat olması gerekiyorsa bir buçuk saat olur. on saat olması gerekiyorsa on saat olur. Şu an üstüne çalıştığım iki tane dizi, iki tane de uzun metraj film var. Bunlardan bazılarının senaryoları bitti. Bazılarının proje dosyaları bitti. Bazılarının fonlamaları bitti hatta.
Ve kısa filmler var. Hani kısa filmden çıkıp uzaklaşıp başka bir yöne yönelmek değil de hayatımda hala kısa filmler varken de e, bunlara başlayacağımı söyleyebilirim.
Senaryo yazarken nasıl bir süreç izliyorsun? Yani tekniklerin var mı buna özel? Karakterlerini yaratırken nelere dikkat ediyorsun?
Ben e, bir senaryoya fokuslanıp onu e, yazana kadar saçını başını yolan bir insan değilim. Eğer bir senaryoyu yazamıyorsam başka bir senaryo yazmaya başlıyorum. Sonra başka bir senaryo, o da birbirlerini destekleyerek gidiyorlar. Karakterler genelde tabii ki de ilk başta kendimden ve çevremden gördüğüm insanlar oluyorlar. Ee, karakterlerin isimlerine önem vermeye çalışıyorum. Çünkü isimleri de karakteri kendisini yansıtıyor gibi hissediyorum. Bir karakter yaratırken spesifik olarak böyle bir karakter olmalı diye düşünmüyorum ama genelde hikayeyi, konseptini yarattıktan sonra karakteri yaratıyorum. Sonra da hikayeyi yaratıyorum. Yani konsept, hikaye ve karakter gibi ilerlemiyor daha çok. Bu bana yıllar önce Onur Ünlü'nün e, söylediği bir şeydi. Bana demişti ki e, sen bir karakteri yaz. O karakteri yazınca böyle bir durumda nasıl tepki verirdi diye düşünürsen zaten hikaye o noktada çıkmış olur demişti. E, ve ben buna hak verdim. Yıllardır da böyle yazıyorum.
Hı hı. Ee, Türk sinemasında günümüzde neleri eksik buluyorsun? Bu alanda değişiklik yapmak istesen hangi konularda adım atardın?
Yani sadece Türk sineması değil, dünya sinemasında beni üzen bir nokta var. O da hayal gücünün sadece Marvel filmlerine bırakılmış olması.
Hı hı.
Sinemanın biraz daha hayal gücüyle içli dışlı olmasını seviyorum ben. Michel Gondry'nin filmlerini seviyorum. Spike Jonze, Charlie Kaufman. Ee, bu insanları gerçekten seviyorum. Filmlerin realist olması gerektiğini anlıyorum. Katılıyorum buna. Ama sadece realizm adı altında belgesele dönüşmesi de biraz beni yoruyor ve üzüyor. Ve bu kadar realizmle ilerlemek de hayal gücünün biraz sinemadan uzaklaştığını gösterdiğini düşünüyorum e, izleyicilere. Bunun değişmesini istiyorum ki bunu insanları pushlayarak değiştiremem. Ama e, ben değiştireceğim. Ben böyle filmler yapacağım zaten.
Abi sinemaya yeni adım atan genç yönetmenler için ne gibi tavsiyelerin olur?
Sinemaya yeni adım atan genç yönetmenlere tavsiyelerim, eğer onların tavsiyeleri varsa bana Instagram'dan yazmaları. E, tam olarak bir tavsiye verebilecek durumda olduğumu düşünmüyorum. Sadece e, şunu söyleyebilirim abi. Beklemeyin. Beklemeyin. Yani yapın. Üretin. Yarın yapın. Ve de kendinizi parlamayın. Herkesin bir zamanı var. Herkesin bir vakti var. Sizin yarın olabilir. Bazı arkadaşlarınızın on beş sene önceydi belki. Belki e, büyük yönetmenlere bakıp benim vaktim geçti bile diye, diyor olabilirsiniz. Ama öyle olduğunu düşünmüyorum. Hayat çok uzun ve çok kısa. Eğer bunu yapmak için doğduğunuza inanıyorsanız yarın yapın. Yarın başlayın.
Abi kariyerinde ulaşmak istediğin en büyük hedefin nedir? Ya da var mı böyle bir şey?
Bu çok güzel bir soru. Ben çok çok tatlı bir soru. Çok teşekkür ederim bu soruyu bana sorduğun için.
Rica ederim.
E var, olmaz olur mu? İnsanlar benim ismimi gördüğünde bir afişte, benim filmime çıktığını bildiklerinde onların iki kere düşünmeden ha ben bu filmi izlersem mutlu çıkacağım, değişmiş çıkacağım sinema salonundan diyebilmelerini hedefliyorum. Ben belki de çok büyük bir dram yapacağım hayatımın bir noktasında. Mahvolacağız hep birlikte. Ben çekerken, siz izlerken bilmiyorum.
Hı hı.
Ama en azından o dramın sonunda, o dramın sonunda bile çıktığınızda ulan mahvolduk ama güzel mahvolduk diyeceksiniz. Yani sizi heyecanlandıran filmler yapmak benim en büyük hedefim.
Abi harika. Eee, benim aslında sorularım bitti. Sadece son olarak eklemek istediğin bir şey varsa dinlemek isteriz.
Vallahi beni buraya çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok değerli gerçekten.
Eyvallah.
Ee, programı uzun zamandır takip ediyorum. Çok güzel insanlar çıkıyor. Ve çok güzel insanlar da çıkmaya devam edecek duyduğum üzere.
Edecek. Hı hı.
Daha da umarım daha da fazlaları çıkar, daha da fazla görürüz. Çok teşekkür ederim. Çok güzel sorulardı.
Adil Burak Aydın'a katılımı için çok teşekkür ediyorum. Bu seriye yerli ve yabancı ulaşabildiğim ve katılım gösteren herkesle devam etmek istiyorum. Bana destek olmak için abone ol, beğen, yorum yap, paylaş şeklinde destek olabilirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.